Herkese merhaba arkadaşlar. Suzuki S Cross SX4 aracını kısa bir şekilde tanıtacağım. Bu araç çok cüsseli olmasına rağmen aynı zamanda hafif bir araçtır ve darbelere dayanıklı bir araçtır. Kendim de bu aracın 2013 modelini kullanıyorum. 7 tane hava yastığı var ve aynı zamanda teknolojik özellikleri olarak gösterge paneli olsun, 8 inç dokunmatik ekranı, geri görüş kamerasına kadar birçok özelliği var. Bu araçta yağmur sensörü, far sensörü gibi özelliklerin yanı sıra çift bölgeli klimaya kadar bütün özellikleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Start stop özelliği ve yeni 1.4 motoruyla birlikte benzinlidir bu arkadaşlar. Otomatik bir araçtır. Suzuki SX4 diye geçiyor ve yokuş kalkış desteğinden tutun yola tutunma özelliklerine kadar, ESP sistemlerine kadar birçok özelliği bulabilirsiniz. Bu araçta otomatik kapı açması ve yan sinyallerine kadar, aracın üst çıtalarına kadar birçok özellik var arkadaşlar. Tam donanımlı bir araçtır. 4 cam otomatiği olan bu aracı şoför koltuğundan bütün camları kontrol edebilirsiniz. Aracın içinin genişliği, yapılışı, parçalı deri döşemesine kadar bütün özellikleri görebilirsiniz arkadaşlar. Size önerebileceğim ÖTV muaf engellilere alabilecek en iyi araçlardan bir tanesidir. Suzuki bayilerinde bulabileceğiniz bu aracı 169, 170, 180 bin lira civarlarına kadar bulabilirsiniz. Bu donanımlı bir aracı başka markalarda bulamayabilirsiniz. Size önereceğim bu aracı Suzuki bayilerinde dediğim gibi bulma imkanınız çok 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 yüksek arkadaşlar. Başka araçlara belki bakmaya bile gerek yoktur. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim. Bu güzel aracı sizlere kesinlikle tavsiye ederim. Bu tavsiye videomu beğenebilirsiniz, yorumda bulunabilir ve bana yazabilirsiniz. Lütfen katıl butonuyla bana yardımda bulunursanız çok mutlu olurum. İyi günler dilerim arkadaşlar.